Eymoş hadi kalk ya, hala kalkmadım. Bugün büyük gün. Hadi kalk bence.
Hiçbir gün beni kaldıramaz. Büyük olsa da küçük olsa da.
Kalk şuradan hadi, bak kafana gitar atacağım şimdi. Kalk şuradan.
Uyuyacağım uyuyacağım.
Ya hadi Eymoş, bugün büyük gün.
Oo, baklavaları düşünüyorum.
Baklava mı? Ne baklavası be?
Lan babam geçen baklava aldı ya, vermedi bize.
Ya vermez tabii, o baklava bize göre mi? Bebekler baklava mı yer? Bugün büyük gün diyorum. Bugün Squid Game oynayacağız. Hadi kalk.
Aa, geleyim bari, ne yapacakmışız?
Ya işte aile arasında Squid Game oynayacağız. Bildiğin üzere babam bebek olacak. İşte mesela o kırmızı ışıkta bizi şey yapacak. Tamam mı? Oynayacağız işte. Eymoş karıştırma orasını.
Oo, ben bugün hiç oynamak istemiyorum ama geleyim tamam.
Nasıl oynamak istemiyorsun? Bebekler her zaman oyun oynamak ister. Ben her zaman oyun oynamak isterim mesela.
Ya ben uyuyacağım ya, rüyamda oyun oynuyordum işte, ne güzel, niye uyandırdın ki beni?
Tamam Emoş'um, bak şimdi gerçekten oynayacağız. Kuku ile Siri'yi de çağırdım. Onlar da gelecek, oynayacağız. Önce babamı bulmamız lazım. Baba neredesin?
Kokuyla Fi kim lan?
Cookie ile Siri ya.
Mutfaktayım çocuklar.
Ne oluyor baba? Ne yapıyorsun lan burada?
Yeni uyandım da bugün hava ne güzelmiş ya.
Evet bugün hava çok güzel baba. Hatırlıyor musun, bugün söz vermiştin. Hafta sonuna özel Squid Game oynayacaktık.
Oynayacağız tabii kızım ya. Söz verdiysem yapacağım tabii ki de.
Tamam, ben Cookie ile Siri'yi de çağırdım kalabalık olalım diye. 4 bebek, sen ilk oyunda bebek ol, tamam mı? Sayarsın arkadan.
Ya
Kapıyı
Tamam tamam.
çağırdım diyorsun.
açın.
Aa geldiler lan.
Aha geldiler geldiler.
Kapıyı açın.
Açıyoruz açıyoruz.
Açın açın artık hadi ya. Ya Cookie beklesene, onlar açacak ya. Sen ne kadar gönülsüz oldun.
Açıkmış, açıkmış. Taşla kilidi kırdım.
Ya Cookie niye kilidimizi kırıyorsun baba, ne yaptı ya? Of ya.
Ben artık alıştım kızım ya. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Nasılsınız? İyi misiniz?
Ya hiç iyi değilim. Bütün yol beni koşturdu, kovaladı beni ya. Of, koruyun beni bundan.
Siri iyi misin? Oyun oynayabilecek misin?
İyiyim iyiyim. Evet oynarım. Ne için çağırdın sen bizi buraya ya?
Ya dedim ya size Squid Game oynayacağız diye ya. Cookie niye böylesin?
Ya ben ne yaptım yine Allah'ım, anlamıyorum. Yürüyorum yine bir şeyler yapıyorum.
<laughs> Alın bu çocuğu.
Vallahi varlığın bile bir şey. Şimdi Squid Game oynayacağız.
Hop hadi.
Bak oğlum, bir daha bana elektrik çarparsanız yemin ediyorum bu evi başınıza yıkarım.
Oh.
Ya hiçbir şey yapamazsın Cookie. Tamam şimdi hadi. Bahçeye gelin, bahçeye baba, hadi bahçeye bahçeye bahçeye.
Dona kalan dona kalır. Koşun bakalım.
Aa, ben koşuyorum.
Cookie kalacaksın da Cookie.
Cookie sonda mı?
Koşuyorum
Evet.
Cookie sonda mı?
koşuyorum.
Aa geliyor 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 geliyor.
Yarışmacılarımız koşuyor. Hadi bakalım. Kim geliyor?
Ben birinciyim. Ben birinciyim.
Kim geliyor?
<laughs> Siri'yi
Aa, elektrik
Bak bak yaptı.
Siri.
çarpıyorum.
çarptı. Elektrik çarptı beni ya.
Ya ne yapıyorsunuz? Gelsenize be.
Kalkamıyorum.
Ya hadi baba Siri'yi al getir, tamam mı? Şimdi nerede oynayacağız bunu? Kırmızı ışık, yeşil ışığı.
Şimdi siz yarışmaya tam bu çizgiden başlayacaksınız, tamam mı?
Tamam buradan başlayalım. Sen oradan say baba, biz de yürümeye çalışalım, tamam mı?
Hayır hayır. Siz buradan koşun, ben orada olayım.
Ya of ama ya of ama, tamam ben oradan koşuyorum, tamam.
Hazır mısınız?
Bir dakika baba, bir dakika, hadi Siri gelmedi daha, bekleyin.
Ya ben çok yavaş koşuyorum ya.
Tamam şimdi buraya gelin, tamam mı? Geldik buraya. Eymoş geri gel.
Ya geldim geldim.
Tamam baba biz hazırız. Sen arkanı dönüp Ya Cookie öyle gitme, geri gel.
Ya zaten gerideyim ama akıl olarak.
Ya of tamam, Cookie'nin hizasına gel Siri ya, o gelemiyor.
<laughs>
Hadi hadi baba.
Evet, hazır mısınız çocuklar? Başlatıyorum.
Hadi say say baba say.
Hazırız.
Yeşil ışık.
Ah, koş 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 koş, tamam koştum koştum.
Kırmızı ışık.
Tamam durdum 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 durdum, siz de durun.
Durun.
Yeşil ışık.
Ah, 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 tamam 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 tamam.
Kırmızı ışık.
Ah, ah, sakın hareket etme.
Aa, Koki yandın.
Yendim, yendim,
Yandım, gel buraya.
Tamam baba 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 saymaya devam et.
yendim.
Yeşil ışık.
Ah, ah, tamam geldim geldim.
Aa.
Ben bitirdim ben bitirdim.
Kırmızı ışık.
Ah, Emoş'ta Siri kaldı.
Yeşil ışık.
Hadi hadi bitirelim,
Ya.
Burada kaldım.
helal be. Tebrik ederim tebrik
Kazandım.
Aferin size.
ederim.
Kazandım, kazandım.
Ya sen kazanmadın.
Şimdi evet sen kazanmadın, yandın. Baba şimdi şeker yalama oyunu yapalım ama şeker yok bizim, ne yapacağız?
Ha, bekleyin çocuklar. Ben size hemen söylüyorum şimdi.
Tamam onu söyle. Oh, bir dakika kapı çalıyor lan, ne oluyor?
Oha. Kim geliyor lan?
Benim kargom geldi.
Kim geldi ki?
Cookie sen birini mi çağırdın yoksa?
Benim kargom geldi.
Ne kargosu ya, ne söyledin ki sen?
Yeni bezler gelmiş, böyle üstünde Sonic Monik var.
Baba kapıyı açıyorum ha, bak açıyorum.
Aç aç kızım, şekerleri de söyledim.
Aç ya.
Aha şekerler gelmiş. Oo şekerler.
Aa, şekerler gelmiş.
Ama bu öyle şeker değil ki baba ya. Aa, şekerler gelmiş.
Başka şeker yoktu ki kızım.
Lan lan.
Nereden bulacağım onları?
Ya
Lan şu adam
Ne oluyor?
Eymoş ya
kim?
Ne adamı be?
şekerimi yedin.
Adam madam yok. Nerede adam var? Hiçbir yerde adam yok.
Bu kim ya?
Arkana bak.
Ne, arkama mı bakayım? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz şu an?
Görüyoruz da söyledik ya kızım ya. Bu kim?
Ya bu kim? Bu kim? Cookie sen çağırdın değil mi? Sen çağırdın.
Ona taş atayım mı?
At tabii at, ne duruyorsun? Ben içeri kaçacağım.
Atamıyorum, elime yapıştı, şekerli elime yapıştı, alın şunu.
Ya of ya of, bir dakika ya.
<chuckles>
Gerçek olamaz bu. Hey Squidman adam, senin burada ne işin var ya? Kim çağırdı bunu?
Merhaba çocuklar, beni gördüğünüzde sevinmediniz mi yoksa?
Sevinmedik tabii. Niye sevinelim? Seni görünce kim sevinir ya? Sakın bizi yine kaçırayım maçırayım deme.
Merak etmeyin, bugün sizi izledim ve kendi rızanızla Squid Game oynadığınızı gördüm. Bu yüzden ben de sizi oraya götürmeye karar verdim.
Ya bizi ne diyor baba ya? Kendi rızamızla Squid Game oynadık diye biz bunu hak ediyor muyuz ya? Ben gitmiyorum hiçbir yere. Gitmeyeceğim.
Zaten gidemezsiniz. Siz daha çocuksunuz. Oğlum bunlar daha çocuklar.
Cookie'yi alın. Cookie'yi verebiliriz.
Yürü git başkasını bul.
Cookie'yi verebiliriz baba.
Ben gelirim, ben gelirim.
<laughs> Verin şunu hadi.
Hayır, cookie falan almıyorum. Hepiniz geleceksiniz, bak zorluk falan çıkarttırmayın.
Ne diyorsunuz, gidelim mi? Ha? Kazanabilir miyiz?
Çıkarsa ne olur lan, çıkarsa ne olur, hayırdır lan?
Şşş, Cookie ne yapıyorsun? Cookie ne yapıyorsun?
Ha, sus lan deme öyle.
Sussana ya.
Ya ne yapabilir lan bu bize, senin maskeni işerim oğlum.
<gasps> Ne dedi baba? Biz bittik ya. Bittik ya.
Doğru diyorsun Koki, arkandayım. Ben de işerim valla.
He, madem doğru dediğini söyledin, seni de alıyorum o zaman. Hepiniz gidiyorsunuz. <laughs>
Ya hadi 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 gitmeyelim gitmeyelim, kaçalım. O, ne oluyor?
Ne oluyor yine ya? Of.
Ya of ya, tutun tutun beni tutun.
Hey hey hey, bir dakika bir dakika. Burası neresi? Squid Game askeri var. Bu frontman.
Lan bir dakika boyum uzamış.
Aa, Emoş senin niye boyun uzadı da ben cücük gibiyim?
<laughs> Bak Cookie de uzamış.
Okey sen nasıl büyüdün?
Oğlum bizim büyümüş lan, çok iyi.
Siri biz küçük kaldık. Nasıl oldu bu?
Ya of ya, bunlar burada da hile yaptılar resmen ya. Of.
Bir dakika ya, neredeyiz?
Ne hilesi? Ne hilesi?
Aa!
Ya kardeşim hep sen büyürdün normalde.
Evet ben büyürdüm. Dışarıdakileri görüyor musunuz? Squid Game bebeği, frontman ve Squid Game askeri.
Oo, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bay bay.
Aa, burada paralar var. Paralar var burada.
Onlar sahte kızım.
Şuna bakın, şuna bakın, domuz kumbarası.
Aa, evet domuz kumbarası. Bir dakika burada ne oluyor? O ilk oyun. Red light green light.
Aa şalteri çekin.
Tamam aşağı çektim. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz be? Nasıl öldünüz hemen? Ah, yeşil ışık.
<laughs> Kırmızı ışık yandı çünkü.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam geçeyim. Aa, ya of yandım ya. Çok hızlı oluyor.
Çok zor ya.
<laughs>
Çok zor, çok zor. Bir dakika şimdi kırmızı ışık yanıyor. Tamam bir dakika bekleyin, ben yapacağım bu sefer. Yeşil ışık tamam. Yeşil koşuyorum koşuyorum. Durdum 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 durdum.
Bak ellerini bırakınca durun.
Tamam ellerini bırakınca dönüyorum. Hadi Cookie yürüyorum yürüyorum. Dur dur dur. Dur.
Bıraktı.
Ben de durdum ben de durdum ben de durdum. Çok korkuyorum.
Durun durun.
Sen git, sen git lan.
Ben geçiyorum ben geçiyorum az kaldı. Ben geçiyorum az kaldı.
Ben de geçiyorum.
Şimdi geçiyorum ve bitirdim bitirdim ben.
Ben de geldim.
Siri nerede? Siri gelemedin mi?
Ya ben gelemedim ya. Of.
Kollarını indirince yürümeyi bırak tamam mı Siri?
Tamam tamam.
Aha geliyor Siri, yapabilir. Dur dur Siri dur dur dur.
Dur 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 dur.
Heh, tamam tamam tamam.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Tamam ellerini aşağı indirdiği zaman durman lazım Siri.
Ya.
Hadi yapabilirsin, seni
Hadi
Geliyorum, geliyorum.
bekliyoruz hadi.
yapabilirsin.
Geliyorum, yaklaştım, yaklaştım.
Dur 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 ya dur sana.
Ya hayır ya. Durmuştum ya. Yanmamıştı ya.
Geldi Siri geldi geldi. Aferin be
Geldim.
Helal be.
aferin.
Yaptım.
Şimdi ne yapacağız? Aşağı çek.
Şükürler olsun.
Aşağı çekin şunu, şunu aşağı çekin. Aha bakın kurabiyeler burada. Hop hop tamam zıplıyorum.
Hop.
Hop hop buradan da şuraya zıpladım mı? Tamam geçtim bunu da geçtim.
Kızım sana bir şey söyleyeceğim.
Lia beni aşağı itti.
Hayır aşağı inmedim ben seni. Efendim baba.
Ben şu kurabiyenin bir tane koparttım yedim de bunlar plastik, haberin olsun, sakın yeme.
Ya niye yiyeyim onu baba, zaten o plastik belliydi.
Benim ağzıma bakın.
Ne oldu ağzına?
Ağzıma bakın yiyorum.
Ya yemesene onları plastik. Aha bir dakika burada ne var?
<laughs>
Burada ne var?
Onu boş ver, o paralı.
Tamam paralıysa yukarı çıkıyoruz. Hadi bakalım. Burayı açalım yumruklayalım. Tamam. Geldim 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 geldim. Nereye gidiyorsun? Ya baba dur
Be.
Dikkat edin, dikkat edin, lazer var.
korkutma. Lazerler lazerler. Hop Tamam Siri atla atla gel.
Hop.
Aferin.
Atladım atladım.
Bir daha lazer, bir daha lazer. Dikkatli olmamız lazım. Lazerlere sakın değmeyin, tamam mı? Hop buradan aşağı bir atla. Nereye gittiniz? Kaybol.
Bir abi.
Ya baba beni niye korkutuyorsun
<laughs>
Ya
sürekli?
Ha.
korkutuyor.
Hop hop açtım Siri, atla aşağı.
Burada ne var?
Ne var orada? O bu ne? Bu ne geliyor ya?
Üç başlı canavar bir de böyle dikenli bir şey var ha.
Ya of ya of, beni kovaladı. Tamam bir dakika, çık şuradan, buradan geçiyorum.
Geçtim geçtim.
Şimdi geliyorum geliyorum geliyorum, geldim.
Devam ki.
Aa.
Devam, nereye gidiyoruz ki buradan?
Bakın burada ne var?
Ne var orada?
Ay kürek alacaksınız kürek.
Kürek kürek, tamam aldım küreği baba. Şimdi bir dakika beni ittirmeyin, hop kazıyorum aşağı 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 aşağı. Nereye gidiyoruz ki? Hop geldim. Oh, bu ne? Yine lazerler var. Hop. Aa, ya Cookie itmesene.
Lan.
Ya ittiniz beni de.
Ben itmedim yalancılar.
<chuckles>
Sen ittin ya, sen ittin bizi. Gördü herkes ya. Of yandım ya.
Hop.
Of ya.
Lan burada kim var inanamayacaksınız.
Hop geldim bir dakika. Şu da gitti. Hop tamam geldim. Kim var burada? Thanos.
Thanos'u aşağı atmışlar. <laughs>
Thanos kusura bakma da sana değmeden geçmem lazım.
<laughs>
Hop geçtim. Aha Squid Game bebeği.
Helal be.
Bebek var burada.
İyi, iğrenç.
Ya bunu almam ya. Hiç de almam. Gidiyorum buradan. Hiç de almam. Gidiyorum buradan. Yukarı çıkalım. Ne varmış? Ne oluyor? Bir yerde silah sesleri geliyor.
Ya korkuyorum kesin buradan.
Ay bu bebek çok güzelmiş. Baksana Eymoş.
Ya ne alaka ya, çok korkunç.
Bunlar ne buradan? Aa, kapıyı yumrukla.
Aha buradalar.
Yumrukla.
Buradalar. Üçü de burada.
Kim var? Kim var? O üçü de burada.
Aa, beni gördüler.
Gerçekten. Aa, bana doğru geliyor. Kaçın.
Kaçın.
Kaçın çabuk kaçın.
Kaçın.
Aa, geliyorlar geliyorlar. Bizi kovalıyorlar.
İmdat arkamda arkamda.
Ah, hayır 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 ya sıkıştık.
Bura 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 bura.
Bura mı? Bura mı? Buraya geldim ben yanlışlıkla.
<laughs> Enayi.
Ya burası neresi? Nereye geldim ben ya? Çok garip bir yere geldim.
Oğlum hala kovalıyorlar. Hala kovalıyorlar.
Aa, ben yanlış bir yere geldim galiba. Başka bir yerdeyim.
Sen neredesin ya?
Çok garip bir yerdeyim. Burada yine Thanos var.
Dur geliyorum peşinden, bekle.
Bir dakika, ben doğru yerdeyim bence. Siz yanlış yerdesiniz.
Yo biz doğru yerdeyiz. Bak geldim buraya, yanlış asıl.
Nasıl ya? Ben nasıl geçeceğim buradan? Kayboldum ya. İyi mi? Başıma gelenlere bakın.
Arkana bak. Arkana bak.
Hani neredesin? Kimse yok burada. Aha.
Ya Thanos'un üstündeyim ya.
Eymoş ya nereden geçeceğiz biz? Kayboldum ben.
Sen beni takip et sadece. Güven bana.
Aa, tamam tamam geçtim gel. Buradan böyle mi gideceğiz? Ne taraf? Ay Thanos yine burada, her yerde bir... Aa, Cookie'leri gördüm. Buradasınız işte.
Buradayım.
Ben doğru gelmişim Eymoş.
Geliyoruz.
Doğru gelmişim işte.
Hop geldik biz.
Tamam buradan böyle aşağı iniyorum. Aa, burada köpekler var.
Lan Ha, biri beni yiyecekti.
Hayır hayır, köpeklere yakalanmamamız lazım. Koşun. Hop tamam, buradan da geçtim. Aa, geçtim.
Squid Game köpekleri bunlar.
Geçtim. Geçtim geçtim. Açın açın açın. Hop. Aha burada kim var? Hiç kimse yok. Frontman havuza girmiş.
Lan iki başlı köpek var.
Siri nerede? Siri'yi kaybettik.
Ya ben kayboldum ya.
Siri ya bulabilir misin bizi? Lütfen bizi bul.
Ya neredesiniz ki? Ben hala kurabiyelerin oradayım. Göremiyorum sizi.
Nasıl kurabiyelerin oradaymış? Nasıl geri gideceğiz?
Kardeşim var. Aa, geldi Siri geldi.
Ah Siri.
Of sonunda yetiştim ya. Of.
Hoş geldin. Şimdi buradan zıplayın, tamam mı? Hop buraya buraya buraya.
Dur dur. Sen ne yapıyorsun ya? Burada kolay yolu var. Bak çıktım hemen.
Hop. Nereden nasıl yaptın ya? Tamam şuradan şöyle geliyorum. Aa, Cookie ne yaptın?
<laughs> Kıyafet çaldım askerlerin.
İnanamıyorum. Frontman'in kıyafeti çalmış.
Ne frontmeni ya, asker kıyafeti.
Aa.
Asker kıyafeti siyah mı olur ya? Aa, gördünüz mü?
Aa, gördüm.
Aa, çok korkunçtu.
Aa, çok korktum. Bir dakika. Çekil. Tamam Cookie, o zaman sen önden git, bize yolu tarif et. Madem sen askersin biliyorsundur.
Lavlara dikkat edin.
Tamam lavlardan geçelim. Şöyle hop. Sarı şeylere değmeyin. Sakın sarı şeylere değmeyin.
Lan yol sallanıyor.
Az daha kırılacaktı ya. Az daha kırılacaktı. Aha, geldim. Yine mi lazer ya? Çok korkuyorum bu lazerlerden popişimi yakacak diye.
Ne, hiç merak etme. Sen cücüksün, biz kocamanız. Bizi yakar seni yakmaz.
Aha, bir dakika. Şunu almam gerekiyor.
Ya beni yaktı ya.
Hop, aha, şimdi bunu buraya koyacağım ve geçeceğim. Hadi siz geçecekseniz geçin. Sonra da ben geçeceğim.
Geçtim.
Hop şuradan şöyle gideceğiz. Siri oradan aşağıdan şey alman lazım. Merdiven alman lazım.
Aldım tamam.
Aha Thanos yine burada ya. Ezik seni ezik. Benim de saçım var, senin de saçın var.
<laughs> Ama o ezik sen değilsin.
Ben değilim. O bir dakika, burada ne var?
Uyuyan dev adam.
Bu ne yapıyor? Niye burada uyuyor? Hadi uyanmadan gidelim yoksa başımıza bela gelecek. Aç aç. Bu ne? Tuvaletteyiz işte. Burası ne?
<laughs> Buraya aç, çabuk aç.
Aç. Ha, Thanos kaçtı. Ya burayı aç,
<laughs>
Enayi.
burayı aç. Aha yerden şunu alın. Şu İngiliz anahtarını alın. Maymuncuk mu yoksa?
Bunu nereye açacağız? Bir yerde yok.
Burayı burayı burayı. Burayı gel gel gel, burayı patlatın. Tamam açtım galiba. Ya açamadım. Aa tamam patladı, geliyorum. Burası neresi?
Oo, yer koyacağız. Yeni yol yapıyoruz.
Tamam şuradan bir alayım ben de. Bir dakika şunu bir alayım. Tamam şuradan koyacağım. Hop geçtim. Şimdi bunu geri alacağım ve buraya koyacağım. Ya Emo çekil önümden. Hop şuraya koyalım.
Ya geçtim işte.
Çekilin çekilin tamam. Hop bitirdim, geldim ben.
Ben de geldim. Bezim çok iyi.
Elinde niye İngiliz anahtarı var? Onu bıraksana, enayi misin? Onu niye taşıyorsun?
Senin de var.
Benim yok, hayır uydurma.
Lia çabuk içeriye gel.
Aa, ne var burada?
Buraya gel buraya. Hediye var.
Ah hediye mi? Bu ne? Ya saçım gitti. Bu ne? Bu ne ya?
Ne oldu?
<laughs>
Ya bu ne Ne olduk biz böyle?
Aa, ben direkt kel oldum, bana bak.
Ben de kel olmuştum, sonra düzeldim de kıyafetlerimi değiştirmek istiyorum. Ben bununla takılmak istemiyorum. Ay ya, yandım ya.
Ne?
Çocuklar çabuk kaçın, kapı kapanmış.
Dobalak oldum.
Of of of, nasıl geçeceğim buradan? Beni itip itip durmayın artık. Beni itip itip durmayın. Tamam, geçiyorum. Buradan geçeceğim şimdi. Son yerdeyim. Aha, bu oda mı? Bu odayı mı açmamız gerekiyor? Hangi oda?
En son oda, en son oda.
Nasıl geçeceğim ama orada lazerler var ya. Geçiyor mu ya? Hayır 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 hayır. Az daha yanıyordum. Hadi çekil şuradan. Çok hızlı geliyor zaten. Tamam, açtım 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 geldim. Lan yine mi frontman? Siri nerede? Neredesiniz?
Ya hep beni bırakıp gidiyorsunuz ya.
Niye Siri'yi almadınız gelirken buradan?
Nerede ki?
Hop, çekilin bir atlayayım ya. Of ya, çok kalabalığız. Bundan sonra gelmeyeceksiniz buraya. Sadece ben oynayacağım böyle oyunları. Çünkü siz hep benim önümü kesiyorsunuz.
İyi.
Gidiyorum ben buradan.
Tamam oyna, biz de evde oynarız. <laughs>
Bana ne, ben kazanacağım tek başıma. Ben gidiyorum. Gelmeyin önümden. O Siri'yi mi bekleseydim acaba? Aa, bir dakika, bunlar kırılıyor. Şu tarafa bir gideyim, hop tamam, bu paralara. Aa, bir sürü para var daha, hiçbirini toplamadık.
He, ben hepsini topladım.
Ben hiçbirini toplamadım ya. Hiçbirini toplamadım. Gitti paracıklar. Siri'yi mi beklesek şurada acaba? Bak burayı bitirdikten sonra ben Siri'yi bekleyeceğim. O, bir dakika, hayır. Şunu açmam gerekiyormuş. Tamam, geliyorum şöyle, hop hop hop. Geldim, ben burada Siri'yi bekleyeceğim.
Tamam bekleyelim.
Hop ben de bekliyorum kızım.
Kardeşim bak kim geldi.
Hoş geldin Siri. Hadi açalım kapıyı, açalım. Aha tamam, yine burada. Ya ben üstümü nasıl değiştireceğim? Şu tipime bakın ya.
Reset çek.
Ya bu tipim ne ya? Üstümü değiştireceğim dedim. Ne oldu bana? Nasıl böyle oldum?
<laughs> Ben de öyle oldum.
<laughs>
Ya of ya of. Eski halime asla geri dönemeyecek miyim? Bu ne be böyle? Hop şuradan atladım mı? Şuradan da atladım mı? Aha geldim.
Hadi gidelim, gelin araba süreceğiz burada.
Aha, araba mı süreceğiz? Hop ben bindim. Aa, bu çok zor olacak. Hazır. Ya beni niye ittin? Cookie beni niye ittin ya?
Özür dilerim, seni görmedim arabadan dolayı.
Hop tamam, şuradan şöyle geçiyorum. Hop Cookie beni ittiği için birinci olacak. Hile yapıyorsun. Her zaman hile yapıyorsun.
<laughs>
Hop tamam, geçiyorum.
Ya birinci olmak umurumda değil.
Ama bence umrundaki beni aşağı attın. Hop tamam, geçiyorum geçiyorum. Gelebiliyor musunuz?
Ben geliyorum. Siri de geliyor.
Evet. Ben çok yavaşım.
Aferin Siri.
Ya düştüm ya.
Bitirdim. Bana bak, Cookie beni itmeseydi ben birinci olacaktım.
Hop geldim.
<laughs> Bana ne, sen de beni itseydin.
İtemedim ki, sen beni hemen ittin. Bu tabloya bakın ya. Şunların üçü bir arada olmuş, bizi ezikliyor.
Tipe bak şunların.
Tamam, şuradan yukarı bir çıkalım. Aa, nereye çıktım ya yanlışlıkla? Kim uyuyor?
Bebek uyuyor, bebek uyuyor.
Oo, bebek uyuyor.
Tamam, bebek uyuyorsa onu uyandırmayalım. Hey Thanos, çık bakalım, Thanos'u dışarı çıkarttım. Oh, bebekle savaşıyor. Thanos ha, bebeği yendi. Bebek Thanos'u yendi. Bir daha bir daha bir daha Thanos, bir daha Thanos. Tamam tamam, yeneceğim.
Hadi lan.
Kaçın, kaç baba kaç. Aha, son Thanos'u da dışarı çıkarttım mı? Oyalıyorum bebeği.
Koş kızım koş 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 koş. Burada para var, onu da almayı Mı?
Koştum koştum Onu da aldım hop. Tamam hadi bakalım. Aa, ben burayı açamıyorum. Nasıl açacağım ben burayı?
Bebeğin elinde.
Geliyorum.
Bebeğin mi elinde? Aa, hani? Aa, tamam buldum buldum alıyorum.
Evet evet.
Hadi gelin bakalım. Hop verin şunu, verin verin bana verin.
Bebekten aldın mı?
Aldım geliyorum. Açtım şurayı. Tamam ben gidiyorum şimdi şuradan şöyle. Babam da gitmiş. Aha kaçtık galiba. İnanamıyorum. Bebek burada.
Lan. Ah olamaz. Bize vuruyor.
Savaşın.
Savaşıyorum savaşıyorum. Ha, o bu ne be? Bunun elindeki şeker ne böyle?
Lan, lan bize vuruyor. Bu şey bu alet işte, vurma aleti.
Aa, bize vurmasın, çok yaklaşmayın baba, sakın o kadar yaklaşma.
Tamam tamam kızım, hallediyorum ben şimdi.
Bu bebek ezik ya.
Aha, hayır büyüdü mü? Ne yapıyor bu?
Lan bebek ne yapıyorsun? Git şuradan.
Git lan üstüme üstüme gelme, seni patlatacağız. Çok az canı kaldı, yapabilirim bunu, yapabilirim.
Hadi kardeşim sana inanıyorum.
Aha, çukura kendini kapattı.
Yemin et baba, yendin mi?
Evet yendim.
Aha gitti, kapattı kendini Eymoş.
Araba var şimdi burada.
Vallahi ezik bebek.
Aha vallahi gitti gitti, yendik onu. Yendik. Cookie ile Siri nerede?
Biz burada cici bebe yiyoruz.
Ne cici bebesi ya, ben bir tane araba... Aha atladım, ben kaçıyorum. Kaçıyorum.
Hadi bay.
Aa, nereye gidiyorum ya? Nereye gidiyorum? Nereye geldik ya böyle? Burası neresi?
Burada karakterler var.
Oha oyunu bitirdik.
Acaba giyebiliyor muyum bunları? Giyemiyorum galiba. Baba sen giyebiliyor musun?
Kardeşim.
Efendim?
Bak gel buradan bu ikisi alman lazım. Low gravity'yi al, bir de hızlı koşmayı al. Sonra Cookie'lerin yanına gidelim.
Cookie'lerin yanına nasıl gideceğim ya? Hızlı koşma. Hızlı koşma nerede? Süper hız. Tamam aldım. Nerede bunlar?
Ben gidiyorum o bebeğin yanına.
Ya of ya, bir şey beceremediniz mi? Bakın biz yendik, uçuyoruz bile.
Ha, bak Siri burada.
Aa yine arabaya bindim yanlışlıkla ya. Of of ben kaçıyorum, gelmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese Squid Game şekeri.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
Bye.